Kendini nasıl hissediyorsun?
Kendimi yüzde doksan dokuz şanslı, yüzde yüz de mutlu hissediyorum.
Yüzde bir de criminal.
Aynen. <laughs> Yüzde bir de krim var ama onu buradan çıkınca anlatacağım şimdi.
Gerçekten bir başarı öyküsü.
Günaydın. Şimdi saat dokuza geldi. Birazcık geciktik. Ama her şeylerimiz hazır. Ee, yemeklerimiz var. Mercimek köftesi, makarna salatası, şişme yatak, tavla. Çünkü yaklaşık on dört saate orada geçireceğiz. Ee, gece on ikiye kadar. Çok kalabalık olmasını bekliyorum. Şu an Wolli Creek'teyiz. Burada normal. İnsanlar işe gidiyorlar. Ama Circular Quay'de tekrardan çekeceğim. Ne kadar yoğun. Galiba zamanında geldik. Çünkü çok kalabalık değil. Geçen sene, e, bu alana, yani Circular Quay'deyim şu anda. Bu alana girişler tamamen kapalıydı. Ama saat iki üç gibi gelmiştim. Şu an iyi görünüyor. Macquarie Point'e geldik. Bayağıdır sıradayız, yaklaşık bir buçuk saattir böyle bayağı upuzun bir sıra var ve biz şuradan, e, ileriye geçip bir yer bulacağız inşallah. Çünkü önümüzde bir sürü insan vardı. E, yani umarım güzel bir yer buluruz ama çok da yakında olamayacağımızı düşünüyorum. Hava kapalı, çok şey değil. Ama U V derecesi on. O yüzden de şemsiye getirmiştim. Şemsiye tutuyorum. Biraz kendimi Asyalı gibi hissediyorum ama <laughs> olsun, bu adamlar bu işi biliyor. Sen neler söylemek istersin?
Biz niye buradayız ya?
Artık asıl sıraya girdik sayılır. Şu spiral bitti buradaki. Ve şurayı geçip orada bir kapı olmasını umut ediyorum. Oradan artık içeri gireceğiz. Yine de iyi ilerledik. Valizler elimizde, çantalar belimizde. Biz gideriz kutlamaya, hey kutlamaya. Yürüdük yürüdük, müzenin oraya geldik. Adım başı görevli koymuşlar ve, e, görevler sizi yönlendiriyor. İşte şuradan gideceksiniz, şu, nereye, hangi noktaya gitmek istiyorsunuz diye. E, şimdi tam bu noktaya geldiğimizde bir görevli vardı. Finally, finally diyor artık. Çünkü o kadar yol geldik ki iki saattir sıradayız. Ve hala, e, çantalarımız aranmadı. Hala o noktaya gelemedik.
Ah geldik. Geldik. Tam şu alan. Buraya alanı geçtik mi artık yer aramaya başlayacağız. Çok yoruldum. Çanta araması çok sıkı değildi. Bir de ee, bir tane kadın vardı, böyle siyah ve beyaz çöp torbası veriyordu. Ben bir tane aldım. Ne olur ne olmaz. En kötü hava çok sıcak. Kafama gelirim yani.
Hayır, onlar çöplerin at diye var.
Tam çöplerimi at diye var ama bir tanesini doldururum. Diğerini dolduramazsam. <laughs>
Sıcak.
Belki de. <laughs> Geriye kaldı on iki saat. Şu an saat on iki. Gece yarısına çok var. Buradan hayatta hiçbir şey göremeyiz. Biraz geç gelmişiz. Bu yüzden güzel bir point bulamadım. Yani böyle ağaçlarla maalesef kesiyor. Ee, şu an ama saat on iki buçuk. Yani gecenin ilerleyen saatlerinde ayağa kalkıp şuralara bir yürüyeceğim. Burası acayip kalabalık. Şöyle insanlar, yani hiç hiç yer yoktu. En alt katlar denizin dibi, orası bile çok kalabalıktı. Neyse, sonuç olarak biz de anın tadını çıkaracağız. Burada tavlamızı getirdik. Tavla oynayacağız. Şu an bulunduğum yerin arkasında kamyonetler var ve burada işte pizza, burger, bu tarz şeyler satılıyor. Ee, yani Zula getirmeseniz bile burada para vererek bir şeyler alıp yiyebilirsiniz. Aynı zamanda ileride dondurma ve kahve de satı-, satılıyor. Aşırı kalabalık. Her yer çok kalabalık. Daha demin çektiğim haber kanalı Nine News. Benim en çok izlediğim haber kanalı. Çok güzel bir nokta ama tabii ki de sa-, burayı sadece kameramanlar için ayırmışlar. Şimdi yer değiştireceğiz çünkü burası çok sıkışık ve hiçbir şey görünmüyor. Saat de dokuza yaklaşıyor. Çocuklar için dokuzda bir havai fişek gösterisi olacak. Ee, umarız güzel bir yer buluruz.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Kendimi yüzde doksan dokuz şanslı, yüzde yüz de mutlu hissediyorum.
Yüzde bir de criminal.
Aynen, <laughs> yüzde bir de var ama onu buradan çıkınca anlatacağım, şimdi anlatamayacağım. View'umuzu görelim. Bu taraf.
Yerimizi kaybetmeyelim. Burada yer meselesi, namus meselesi gibi bir şey. Bu gördüğünüz yıldızlar şu an çok net çıkmıyor, hafif gri ama acayip net. Gökyüzü çok temiz. Bilekliğin güzelmiş. Nereden aldın? <laughs> Şu an acayip heyecanlıyım. Çok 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 az kaldı. on beş dakika kadar kaldı.
Nine, eight, seven.
I've been watching you, you've been hurting too. You give all your love, nothing left to show. I have been there too, alone in my despair, watching life go by, no one who to share. Boy, you got it bad, but I got something good. I'll treat you good in every way, yeah. You will never feel alone. My touch is such a rush, it all overflows. I will give to you the love you seek and more. So what are you waiting for? I will give to you the love you seek and more.
Evet, her şey bitti şimdi. Saat on iki buçuk. Metroya doğru gidiyoruz. Bakalım ne kadar kalabalık olacak. Ama bence, bence, evet trene gidiyoruz.
Trene.
Bence bu kadar beklediğimize değdi, değil mi?
Ee, değdi.
<laughs> Silah tutuyormuşum buradan. <laughs> Başarı öykümüz var bizim burada.
Gerçekten bir başarı öyküsü.
Bir Botani'ye giden yol var, bir de Macquarie Point'e giden yol var.
Aa tabii oralar da var.
Ve e, aslında ikisinin arası çok kısa ama her yeri kapatmışlar ve böyle labirent gibi, böyle yılan oyunu gibi oradan oraya böyle şeylerde açtıkları noktalardan gidebiliyoruz. Zaten oradan Macquarie Point'e gidene kadar kaç? yirmi dakika kaybettik o sıraya girene kadar.
Bayağı yürüdük geldik. İnanılmaz sıra var. Sırayı bekledik. İçeri girdik. Aşağıdaki yer kapalmış. Bir, buraya bileklikle girilmesi gerekiyor. Bileklik alamadık.
Aynen. Şu an bulunduğumuz yer bileklik.
Neyse. Free, free alan free alana girdik.
Göster bilekliğini.
Free alanda tabii yine en güzel yerler kapılmış.
Free alan da buranın yukarısı.
Rastgele bir yere oturduk. Sonra kalktık, yer baktık nereden izlenebilir. İzlenecek hiçbir yer yok.
Evet. Artık böyle
Sonra bir yere girdik. Sonra herkes oraya çullandı. Herkes oraya çullanınca arkada oturanlar hemen lagaluga yapmaya başladı.
evet şey dedi. Ne dedi?
Polis geldi. Biz putting us in danger dedi.
Dur. You are putting uh, the people in danger.
Hangi danger varsa sanki ayı saldıracak onlara.
<laughs> Aynen, hiçbir şey yoktu. Sadece sadece bariyerlerin önüne bir dizi insan e, geçti. dokuzdaki havai fişeği izlemek istemiştik.
Ama işte şey adam da yani önüne geçtiğimiz için birçok insan geçti bu arada. Ee, herkesi böyle çıkarttı. Yani daha doğrusu bağırdı böyle bizi tehlike altına sokuyorsunuz diye.
Sonra polis geldi. Polis bizi dağıttı oradan.
Polis geldi, güvenlik görevlileri ve ya biber gazı, sil gözyaşlarını.
Tomalarla, tomalarla su saçtılar bize.
O an dedim ki hiçbir şeye değmedi çünkü sabah yedide uyanmıştım. Tüm hazır üçte yapmıştım, bir de yılbaşı kurabiyesi falan böyle bir hazırlık yapmıştım.
Üçte yatıp.
Erzak hazırlığı. Ama değdiğini düşünüyorum. Daha doğrusu her sene her sene yapılmaz.
Sonra
Neyse sen devam et.
sonra bir güvenlik görevlisine gittim, dedim ki aşağıdaki yere nasıl gireriz kardeş?
Yani şu an bulunduğumuz yere.
O da dedi ki benden duymuş olma, geçen yıl dokuzdan sonra girişi açmışlar. Bu sene de aynısı olabilir ama certainty değil probability.
Yani kesin değil, olasılık.
Olasılık var dedi. Neyse. Biz de buna tutunduk, bu olasılığa.
Evet. <laughs>
Çok küçük ama tutunduk yani.
Aynen. Çünkü başka tutunacak bir şeyimiz yoktu.
dokuzdaki gösteri biter bitmez, biter bitmez. Hatta son havai fişek atılır atılmaz arkamızı döndük koştuk.
Atıldı, arkamızı döndük. Alkışlamadık bile.
Bir geldik. Sonra orada olduk mu bir sıra. Biz de oluş, biz oluşturduk neredeyse sırayı.
Evet.
Sonra
Buranın böyle baş güvenlik görevlisi geldi.
sonra ben
Dedi ki adam, böyle burada yaşlıca bir adamdı. Tüm saçları beyazdı. Böyle tüm güvenlik görevlilerin başıydı. Dedi ki ne kadar beklerseniz bekleyin, bilekliğiniz yoksa buraya giremezsiniz. O yüzden bu sırayı dağıtın dedi. Hiç.
ama biz zaten bunu düşünmüştük. Dedik ki ulan dedik dokuzda birileri izler evine gider.
Hah.
Biz de isteyenlerden bilekliğini rica ederiz. İçeri gireriz. Tabii bunu düşünen tek biz değiliz.
Tam, tam bu.
Happy New Year
Ah,
Falan.
and have a safe trip home.
<laughs>
Peki.
Please make your way up Missus Macquarie's Road to the exit.
şu an şu an çıktık. Tam bunu tam bunu güvenliğin yanından geçerken söyledi.
Trains run frequently from Martin Place and Saint James Stations. Continue via Macquarie Street.
Şurada kalabalık.
Metro services are available from Martin Place Metro.
Oh.
Circular Quay ferry services will recommence at one A M and access will be from Bridge Street, then through Loftus Street.
İnsanlar yorgun sabahın altısında. Bak çadırlı insanlar var burada. Neyse.
Bus services are operating from Wynyard, Queen Victoria Building and Albert Park.
Neyse. Tek bilekliği düşünen biz değiliz tabii. Başka bileklik arayanlar da var.
Pek akıllı biz değiliz yani.
Bir tane kadın var çocuklarıyla burada. Kadın içeri girmek istiyor ama kadının bir hatası var. Yüzünü çok belli etti.
Ya aslında kadın e, ne yapması gerekiyorsa ama güvenlik görevlisi diyor ki kolunda bileklik yoksa giremezsin kardeşim diyor.
Kadın da gitti bileklik aradı.
O alandan çıkan insanlara diyor ki geri dönecek misiniz? Dönmeyeceklerse o zaman diyor bize bilekliğinizi verir misiniz?
Ee, sonra tabii buna verdiler. Kadın üç tane falan bileklik aldı. Bir de kocası için alacaktı galiba en son dört.
Çocukları vardı. Bir de kocası.
İşte iki çocuğu, bir çocuğu, üç tane almıştı.
Aynen. Ama manager'a çok yüzü belli oldu ve manager'a birkaç kere soru sorduğu için kadını içeri almadılar.
Kadın mimlendi. Kadını mimlediler.
Ama ben kadını gözümle takip ediyorum.
<laughs>
Bu kadın bu bileklikleri nereye verecek?
Ama bir dakika dur, çok çok hızlı ilerliyorsun. Kadın e, yani her şey yaptı ama kadına bir sinir oldular ve kadına şey diyorlar. Başkasından alsam bile giremezsin falan yaptılar ve sıradaki herkesin aklındaki şey de o, tamam o zaman çıkan birinden bilekliği alırız. Gireriz yani olay eğer bileklikse. Çünkü diyor ki güvenlik görevlisi, siz bir security sorun yaratıyorsunuz, bir danger yaratıyorsunuz yani. Şu bir de aynen nasıl bir şey yani zaten biz bu alanın tamamına girmeden önce de bir şey e, security'den geçtik.
Ne, ne alakaysa yani. Aynı aynı security aramasından geçtik hatta ki.
Evet, şu an şurada bulunan bütün kalabalık e, security'den geçti yani. Neyse. Ondan sonra kadın, ya kadın artık böyle şey, elinden gelen her şeyi yaptı. Ama gıcık oldular herhalde kadına ve çok da tatlıydı bu arada. Bir anne olmasına rağmen olayı biraz dramatikleştireyim. Yani o küçücük çocuklarını almadılar içeri kadınla ailesini.
Kadın gidi, geri gidiyor artık, pes etti. Kadın bayağı bekledi bu arada.
Heh. Sonra kenarda dedi ki, aa dedi, bizim yüzümüzü bilmiyorlar ki dedi. Biz
Dedim koş kız, sor bu kadına.
<laughs> Aynen.
Bilekliklerimize verir mi?
Sonra ben tabii biraz güvenlik de beni fark etmesin diye kadının böyle hemen yok yok güvenliğin oraya yakasına yapışmadım. Biraz ilerledi falan, koştum koştum dedim. Ya dedim şey, öncelikle dedim çok üzgünüm almadığı için falan. Bence dedim bu kesinlikle dedim ridiculous yani saçmalık. Sonra dedim ki <laughs> e, ama dedim benim yüzüm hani sizin yüzünüzü biliyorlar, bu yüzden de hani e, giremeyeceksiniz galiba ama bir de ben denemek istiyorum. Bileklikleri bana verebilir misiniz dedim. Kadın da ikisini çoktan birilerine vermiş, istemişler. Biz orada görmedik kimin istediğini.
Aynen.
Sonra neyse bir tane var dedi. O da şeydi, kocam da dedi işte onun oturduğu yere falan gittim kadınla. Kadın sağ olsun verdi. Bizim de iki sırt çantamız var. Bir de şöyle bir kol çantamız var ama çok ağır. Sonra ne oldu? Yoruldum, sen devam et.
Sen taktın bilekliği.
Ha ha sonra dedi ki böyle, sen git dedi. Bir tane daha ben bulurum, sen şu çantayı al git dedi Kenner. Böyle cool bir şekilde sanki hep oradaymışım gibi. Ee, geçtim. E şöyle şöyle yaptım sadece ve geçtim. Ondan sonrasında adam da böyle yaptı beni görünce. Ne yaptı böyle. Sonra ben girdim ama içerisi ya biz yani <laughs> şeye benzettim ben. Medcezir'de Mira'nın yaşadığı böyle bir kent vardı ya, akvaryum mu diyorlardı hatta ona.
Ataşehir'de mi yaşıyorlardı?
Yok yok öyle bir isim vardı. Orası o şey üst yukarılarda şey Yaman'ın ha toz üzere <laughs> aynen.
Tozludere. <laughs>
Yaman'ın yaşadığı yer. Yani bu kadar mı farklı olur? Tuvaletler kabin tuvalet değildi. Ee, içeride evet işte geri sayım var böyle.
İçeride D J var, müzik var, bar var. Yanlış anlamasın, ikisi de free alan. İkisine de aynı, yani kimse para ödemiyor ki alana da.
Evet.
Ama yukarıya köpek çekiyorlar.
Yani aslında köpek de çek... Ya evet, köpek çekiyorlar. Çünkü o kadının şey e, oradan çıkartırken ki davranışı geldi aklıma.
Bak şöyle bir yaşa yaşandı. Ben dışarıda bekliyorum. Bir aile çıktı. Ee, karı koca çocuk.
Dur, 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 dur.
Dur dur bekle o.
Orayı, orayı bekle. Oraya daha gelmedik.
Tamam bekle hadi. Ama heyecanlanıyorum, çabuk ol.
Oraya gelmedik. <laughs> Biliyorum. Ee, neyse ben girdim böyle baktım falan çok iyi. Telefonla arıyorum, bileklik var mı, bulabildim mi? Bir de bizden önce de bir tane kız girdi bileklikli. Sonra ileride arkadaşına bilekliği verdi. Ee, sonra, sonra ben işte şey o verdiği noktalara falan gittim. Orada da güvenlikler falan arttırdılar sayısını. Bir tane vardı, iki tane falan oldu sonra, değil mi?
Evet.
<sighs> Neyse.
Ve daimi oldu. Güvenlik geziyordu ama bir anda oturuverdi orada.
<laughs> Durdu orada o e, aradaki şey tel telin yanında. Ondan sonra işte şey o kızı ben orada ağacın arkasında saklanırken gördüm değişik bir şekilde. Sonra ben aşağı indim, oradan veremeyeceğimi anladım elimdeki bilekliği. Oturdum, soruyorum falan. Sonra işler zorlaştı. Ama burada artık herkes bileklik bakıyor ve birkaç kişinin o şekilde.
Çıkışta birkaç kişi böyle sotelemiş orayı, çıkana soruyorlar.
Aynen.
Girecek misin, girmeyecek misin? Böyle üç dört kişi buldu. Hatta bir, bir, bir iki kişinin girdiğini de gördüm. Ama ben çok gerilerde beklediğim için bana gelmedi sıra.
Evet, çünkü yüzümüzü de hani çok şey yapmayalım ki. Yani senin yoktu bilekliğin, nasıl bir anda oldu? Almıyorlar çünkü sonradan hani onu aldıkları için.
Hatta bununla ilgili az önce anlatıyordum. Bir aile bir, işte karı koca çocuk çıktı. Ee, benden önce birkaç kişi sordular.
Bu alan, iyi güzel olan alandan.
E, bilekliğini alabilir miyiz diye. Onlar da vermeye niyetliydi.
Zaten ne yapacaklar? Evlerine gidiyorlar artık.
Çıkaracaklardı. Sonra güvenlik gördü bir tane kadın. Hayır veremezsin falan yaptı. Sonrasında niye falan oldu işte. Veremezsin yasak falan. Sonrasında kadın bu aileyi takip etmeye başladı güvenlik.
Ama kaç tane?
Vermesin. Kimseye vermesin diye. Tek başına takip ederken bir an diğer arkadaşlarını da çağırdı. Üç kişi, iki bileklik için kadınla çocuğu, şey, kadın adam çocuğu aileyi takip etmeye başladı. Üç güvenlik.
Ta çıkışa kadar.
İki, iki bileklik yani.
Ben de telefonda dedim, sen de gitsene dedim. İlla bırakırlar peşlerini.
Ben çıkışa kadar takip edecektim ama onlar da çıkışa kadar takip etti yani.
Neyse böyle bir sıkıntı oldu. Buranın devamını anlatıyorum.
Anlat.
Var mı arada bir şeyler?
Yok.
Neyse sonra ya artık şey iş, işler iyice sıkılaştı. E biz ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ben de tek başıma yani
Orada dedim ya aslında.
na, sıkılırım yani tek başıma. Sen hani kötü bir yerde, ben iyi bir yerde.
Yok. Dedim ya birine sorabilirsin.
Hah. Sonra dedim, yani ben de aradım dedim alternatif bulmalıyız. Kenner'in kafası zehir. Yani en böyle parlak fikirler. Brilliant biri yani.
<laughs> Ya Allah'ım.
Şöyle çekeyim seni.
<laughs>
<laughs> Sonra dedi ki sen dedi orada birine sor bilekliği. Ona geri getireceğini söyle, dışarı çık. Ee, bana ver, sonrasında ben içeri gireyim. Dedim harika fikir. Sonrasında şöyle bir dur, şey bak bakınım etrafa. Yanımda bir grup var ama böyle çok chill bir gruptu. Sonra onların yanına gittim. Merhaba dedim işte. Pardon rahatsız ettiğim için özür dilerim falan dedim. Ee, işte şey arkadaşım dedim ee, dışarıda kaldı. Onu iç-, içeri almaya çalışıyorum. Seneye dedim biz burada olmayacağız. Ee, bu havai fişek gösterisini çok izlemek istiyoruz. Benim dedim eşyalarım hemen burada. Bana biriniz bilekliğini verebilir mi? Ben beş on dakika içerisinde geri geleceğim dedim. Sonrasında adamlar böyle bir baktı. Hı, tamam falan dedi. Sonra kız bileğini çıkar, bilekliğinden çıkar, çıkarmaya çalışıyor. Bir de kağıt yırtılabilir. Dikkatli olması lazım. Sonra bir anda neyse öte, yanındaki adam şak diye böyle çıkardı verdi. Çok da böyle şeydi ya, cana yakın biriydi. Espri falan da yaptı böyle birkaç tane. Sonra ben onu aldım çaktırmadan çıktım. Sonra ileride böyle çıkış değil de öteki free alana doğru gittim. Sonra biz buluştuk. Verdim onu. Eline geçiremiyor. Anlat.
Ya ellerim büyük ya.
<laughs>
Adam eli küçükmüş geçmiş.
Aha, hayır, adam da şey gibi değil mi?
Benimki geçmiyor.
Böyle şu kemik geçmiyor ya artık <laughs> kıracaktık falan.
Aa, elimi kıracaktım en son.
Kemiği kıracaktık şuradaki. <laughs> Öyle bir şey yaptı ki. Neyse ondan sonra
Neyse yavaş yavaş rulo gibi böyle yuvarlaya yuvarlaya geçirdim bilekliği.
aynen. Yani ondan sonrasında dondurma alalım dedik böyle içeri şey girersek.
Cool girelim içeri diye.
Aynen hani böyle zaten oradaydık da dondurma için dışarı çıkmışız gibi. Sonra dondurma aldık. Ben dedim ki bunu ben adama vereyim. Adama dedim ice cream sever misin dedim. Şey böyle verdim. Onlar muhtemelen hiç beklemiyordu. Bilekliğini de verdim, şey de verdim. Adam da yanındaki kıza verdi, şeyi yemedi.
O karısı sanırım onun.
Buyur. Hayır ya zannetmiyorum. Arkadaşıydı gibiydi hiç.
Ha, neyse bilmiyorum.
Yakın şey yok aralarında. Neyse öyle biz içeri girmiş bulunduk ve saat kaçtı girdiğimizde? on bir idi.
on bir on geçiyordu. on bir on geçiyordu.
<laughs> Aynen. Yani iki saatte böyle bir e, hatta bundan öncesinde de bu fikir aklımıza gelmeden de ben içeride dışarı çıkan birkaç kişi çevirip böyle, çünkü millet çantalarıyla geziyor ya. Ben de işte gidecek falan zannedip içeriden böyle şey almaya çalışıyordum. İşte istiyorum şey çık- çıkacak mısınız, çıkacaksanız e, alabilir miyim falan diyeceğim. Ama böyle birincisi millet böyle excuse me falan desem bile suratıma bakmıyor. Bu zaten beni çok kötü hissettirdi. Sanki böyle şey <laughs> anket yapanlar olur ya.
<laughs>
Pardon bir saniye beş dakikanızı ayırır mısınız gibi. Yo falan geri geleceğim yapıyorlar. Sonrasında ben de üç kişiye falan sordum. Baktım güvenlik herhalde hani dikkat çekmeye başladığımı düşündüm. Bir kenara geçtim. Sonrasında işte bu fikir geldi aklımıza. <laughs>
Girdik ama.
Uf, her şeyi anlattım. Ama burası yani o nokta çok iyiymiş. İnsanlar da bu arada şeydi.
Evet.
Yani hep böyle özene bözene.
Ama bir uyku tadı vardı. Belli. Sabah altıda geldikleri belliydi yani.
Aynen, oraya gelenler için kapı altıda açılmıştı. altı yedi gibi.
Hayır hayır. O kapı yine onda açılıyor ama oraya gelenler çok önceden gelip sıraya giriyorlar.
Ha. Evet yani
O yüzden sıra çok uzun zaten.
biz onda girdik ama sıranın sonlarındaydık yani. Öyle bir şey oldu. Şimdi bak museum'dayım. Girerken de buradaydım. <laughs> Nereden nereye değil mi?
Yani bir arpayı <laughs> yol alamadık yani.
İşte ne oldum demeyeceğim. <laughs> Şuradan gidelim mi? Neyse oradan gidelim. İşte bak ben bunu ben bunu hep söylerim. Bak ne oldum demeyeceksin hayatta. Ne olacağım diyeceksin.
Evet.
Senin var mı özlü sözün kapanışa doğru? Hızlı koşan atın. <laughs>
<laughs>
Neyse bizden bizden bu kadar.
Bir şey gelmedi aklıma.
Artık başka bir videoda özlü bir şey söylersin.
Tamam.
Genel olarak yorucu bir gündü. Son bir saati çok güzeldi bence. Ve çok heyecan vericiydi. Yani ilk kez bu kadar yakında ve içinde hissettim her şeyin. Ee, umarım siz de eğlenmişsinizdir bu zamana kadar. Buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I will give to you the love you seek and more. You're what I'm waiting for. I will give to you the love you seek and more. You're all I really need. I will give to you the love you seek and more. So what are you waiting for? I will give to you the love you seek and more.